Seçime 30 gün var. Dolar 20 lira olmuş. Euro 22 liraya çıkmış.
Dolarla molarla işimiz yok ki ya.
Gidişatı nasıl görüyorsun abi?
Ha, girişe değil. Reis yine başa geçecek.
Efendim?
Reis yine başa geçecek diyorum.
Başta zaten.
Ha, devam edecek. İnşaatçıyım yok, kendi işim ya.
Öyle mi?
Ha, firmam var. Kendi işim yok.
30 gün var. 20 lira olmuş. Euro 22 lira. Bir buçuk sene önce biliyorsunuz ki yükselmişti, indirdiler ama freni patlamış gibi döviz çıkıyor. Neler söyleyeceksin?
Sen dövizle ne işin var? Dövizle ne işin var?
Döviz ekonomi değil mi abi?
Niye döviz Türkiye'nin ekonomisini döviz mi belirliyor?
Ne belirliyor?
Kendi senin Türk paran belirliyor. Senin gibi hainler olduğu müddetçe de bu işler böyle olmaz.
Öyle mi? Ben hain miyim?
Siz hainsiniz, siz fitnesiniz, fesatsınız. Sizin kamu yararına yaptığınız bir şey yok. Siz algı yapıyorsunuz, ülke hainisiniz. Şu bayrak vatan millet hainisiniz. Ülkenizin ekonomisinin bozulmasıyla sevinen insanlarsınız.
Öyle mi?
Sizler rütü bir insansınız. Allah belanızı versin.
Tabii. Allah senin belanı versin.
Falan yürü git şerefsiz.
Tamam mı? Senin Allah belanı versin.
Önce senin Allah belanı versin.
Bana hasta etme. Yürü git.
Ağzımdan çıkanı
Ramazan Ramazan millet.
Şerefsizlik yapma.
Allah senin belanı versin.
Allah senin belanı versin.
Tamam mı?
Terbiyesiz herif.
Sakallı Hüsnü. Allah senin belanı versin. Ahlaksız herif seni.
Bir de Müslümansın.
He.
Müslümanım diye geçiniyorsun terbiyesiz.
Utanmıyor musun sen bela okumaya?
Bir de Müslümanım diye geçiniyorsun terbiyesiz.
He? Çakal.
Sakin, sakin, sakin.
Bir de Müslümansın değil mi? Müslüman mısın sen? Senin Müslümanlığına tüküreyim ben.
Allah senin belanı versin.
Allah belanı versin. Tamam. Vatandaş polisi arıyor. Az önce geldi konuştu konuştu. Konuştuktan sonra bize hain dedi. İşte bu vatandaş görüyorsunuz arkadaşlar. Sakallı, kendine Müslüman diyen bu arkadaş Müslüman diye şu anda kendisine zoom yaptım. Çekiyorum. Çekiyorum. Ya da belki de akraba arkadaşlarını arıyor. Bizi dövdürmeye gelecek belki de.
Bugün dolar 20 lira oldu. Seçime <laughs> bir ay var.
Abiciğim ben ekonomist falan değilim. Ben size şunu söyleyeyim sadece. Ekonomi nasıl? Üretmeyen bir toplum, etini dışarıdan alan bir toplum, otunu dışarıdan alan bir toplum, bir millet batmaya mahkum. Bugün dolar yükselmiş, yükselecek. Bugün altın yükselmiş, yükselecek. Yarın bizim aldığımız kredileri çocuklarımız ödeyemeyecek. İflas eden bir ülkeye gidiyoruz. Hızlı bir şekilde buna gidiyoruz. Başka bir şey değil.
Yani önümüzdeki günleri seçimden sonrasını iyi görmüyorsunuz anlaşılan.
Abiciğim seçimden sonra hangi parti gelirse gelsin, hangi aday gelirse gelsin. Yani malzeme ortada, yani yapılabilecek hiçbir şey yok. Yani kimsenin elinde de sihirli değnek yok. Bu ülkeyi kimse de kurtaramaz. Yani öyle 3 gün, 5 gün, bir ayda hiçbir şey olmaz.
Yani iyi bir tahlil yaptınız. Yani tabloyu ortaya koyuyorsunuz. Ne olur seçimden sonra şeyleri frenlemeye çalışıyorlar.
Ya bugün kur korulamalı mevduat hesabını gördük. Bugün fakirden, hadi şimdi Ramazan, az önce amcayla şey yaptınız. Ramazan fakirden alıyor.
Zenginden alıyor, Müslümana veriyor, garibana veriyor. Şimdi Ramazan bu ay hepimizin maaşından alacaklar. Zenginlerin bankada hesabı olan, mevduat hesabı olanlara para verecekler. Bu iş böyle nereye kadar yürür? Yürümez kardeşim. Bitmiş bu iş.
Seçime 30 gün var amca. Bugün dolar 20 lirayı aştı. Euro 22 lira. Gidişatı soruyoruz. Nasıl görüyorsun amcacığım?
Gidişat hiç iyi değil. İyi değil. Değişmesi lazım. Bazı değişiklik olması şart. Değil mi? Doğru mu?
Yani biliyorsunuz bir sene, bir buçuk sene önce euro 20 küsür liralara çıkmıştı. Düşürmüşlerdi ama bugün zıvanadan çıkmış durumda. Hani freni patlamış gibi ekonomi.
Zaten pazarda belli. Dün bakıyorum taze fasulye 70 lira kardeşim. Soğan 30 lira. Şimdi vatandaş ne yapacak? Değil mi? Ondan dolayı.
Memnun olanlar var abi.
Ya onlar artık şartlanmış insanlar. Bazı hesaplar yapamayan insanlar, günübirlik yaşayan insanlar, yarınları düşünmeyen insanlar, değil mi? Çocuklarının, torunlarının geleceğini düşünmeyen toplum öyledir. Günübirlik yaşayan insanlar var. Veya birilerine işte ne bileyim bağlanmış, şartlanmış öyle bir
Peki kararınızı verdiniz mi abi?
kararım CHP.
Daha önce AK Parti'ye oy vermiş miydiniz?
Vermiştim fakat şimdi vazgeçtim.
Peki pişman mısınız abi?
Hem de çok pişmanım. Pişmanım. Son gelişmelere göre pişmanım.
Sizce bir değişim olur mu?
Olması şart ya. Türkiye'nin geleceği için
Olması şart abi de. Yani nasıl görüyorsunuz? Yani bir tecrübeniz var, yaşınız var dolayısıyla.
ya değişmesi gerekir. Ne bileyim baksana günün şartlarına göre ne bileyim Türkiye'nin dış komşularla ilişkileri ondan dolayı değişmesi lazım bana göre.
Seçime 30 gün var.
Evet.
Dolar bugün 20 lira oldu. Euro 22 liraya çıktı. Nasıl değerlendiriyorsun?
Türkiye'nin kaderi bu. Yapacak bir şey yok.
Peki amca seçim yaklaşıyor. Ne kararınızı verdiniz mi?
Verdik. Benim kararım belli.
Kimden yana kararınız belli?
Açık mı konuşayım?
Tabii konuş amca, ne var yani? Sen bir bu ülkede demokrasi var ya.
Ben reisten yanayım.
Öyle mi?
He. Allah başımızdan eksik etmesin diyeceğim o.
Peki amcacığım mevcut Millet İttifakı bu işi beceremez mi?
Beceremez.
Neden amca?
PKK'lı alan becerecekler. Adam ne diyor? Cumhuriyeti değiştireceğim diyor. Cumhuriyeti kaldıracağım diyor. Beraberle.
Kim diyor amca?
Kim diyor? Neydi o eski belediye başkanı, adını unuttum şimdi.
Sırrı Sakık mı?
Ha. Onunla alan mı olacak bu iş?
Peki amca ülkeyi Sırrı Sakık mı yönetiyor? Yani sonuçta bu ülkenin askeri var, polisi var, adaleti var, İçişleri Bakanlığı var.
Ülkeyi sırrı sıkı askeri ama kimseden ses çıkmıyor. Diyemez mi Kılıçdaroğlu sen ne diyorsun adam? Neyi değiştiriyorsun adamı? Atatürk'ün cumhuriyetini mi değiştireceksin diye.
Yani Sırrı Sakık'ın böyle bir şeye yetkisi var mı sence amca?
Yetkisi olmasa bir şeyden adamı bilmese onu söylemez adam. Ama neye söylettiriyor? Neye konuşturuyorlar?
Ben şimdi nasıl güveneyim yani? Adam diyor şeyi, Apo'yu çıkaracağız. Selahattin'i çıkar. Ya kim diyor? Sen kim diyor? Onu siz de biliyorsunuz onu da. Kim diyor diye sormayın yani.
Valla seçimden sonra bütün partileri toplayıp Erdoğan kazanırsa Erdoğan, Sinan Oğan kazanırsa Sinan Oğan, bütün adayları partilerden, mecliste grubu bulunan partilerden tabii bir tanesi hariç, terör örgütünün siyasi uzantısı, kahrolası parti hariç, diğer dört parti bir araya gelip İYİ Parti, MHP, chp, AKP, bunların ekonomi kurmaylarını toplayıp ortak bir formül üretip bunun ekonominin ateşini söndürmesi lazım. Acil yani. Şu anda en önemli sorun ekonomi.
Peki bu ekonominin bu hale gelmesinin sorumlusu kim kardeş?
Ekonominin bu hale gelmesinin sorumlusu ya yanlış dış politikası, yanlış bir bakıma yanlış tercihler, Suriyeli mülteciler 10 seneden beri bir bakıma. Yani ne kadar külfeti oldu maddi Türkiye Cumhuriyeti'ne orası da tartışılır ama onun dışında işte son 2 senede 3 senede artan akaryakıt fiyatları, kiralar. Su tabii yöneten iktidar ama onun da elinde, yani onun da elinde olmayan gerekçelerden dolayı iktidar hükümet de istemez böyle olsun, kötüye gitsin ekonomi. Ama diyoruz yani kazanırsa düzeltecek gene o, kazanamazsa başkası kazanırsa ekonomi yani düzeltecek.
Peki sizin tercihiniz ne kardeş?
Milliyetçi Hareket Partisi. MHP'ye vereceğim.
Cumhur İttifakı.
Cumhur İttifakı.
Abi Türkiye Cumhuriyeti'nde zaten 20 yıldır değişmeyen bir şey var. O da doların artışı. Yani ekonomik anlamda söyleyecek bir şey yok. Türkiye her gün ekonomik anlamda daha kötüye gidiyor.
Abi Merkez Bankası başkanım dersen dolar artmaya devam eder. Yani bunu anlamak için kahin olmaya gerek yok. Ekonomiyi bilmek yeterli.
Peki ne olacak kardeş böyle?
Ben böyle gitmeyecek abi.
Ya ilk
Değişmesi lazım yani kısacası.
Evet.
Ya 20 yıllık yorulmuş bir iktidar var sonuçta.
Değişmesi lazım.
Ya değişmesi lazım.
Siz oy kullanabilecek misiniz?
Oy kullanabiliyorum ben.
Kime oy vereceksiniz?
Muharrem İnce'ye vereceğim.
Muharrem İnce'ye oy vereceğiz.
Muharrem İnce.
Peki bir şey soracağım. Muharrem İnce ikinci tura kalamazsa, Kılıçdaroğlu'yla Erdoğan, bir dakika, bir saniye, kalamazsa diyorum. Kalamazsa ikinci tura Erdoğan Sayın Cumhurbaşkanı'yla Kemal Kılıçdaroğlu kalırsa tercihiniz ne olacak?
Abi biz Muharrem İnce'nin ikinci tura kalamadığı senaryoda her halükarda Recep Tayyip Erdoğan'ın gitmesi yönünde oy kullanacağız. Bu 20 yıllık sistemin kesinlikle değişmesi gerektiğini düşünüyorum.
Ben sanda yok. Ben ilk yani evet Tayyip Erdoğan'a ölüm diyoruz ama karşısında da sıtma diye tabir edebileceğimiz Kılıçdaroğlu var. Yani evet tamam Tayyip Erdoğan gitsin ama bu altılı masada gelmesin. Zaten biz bunun için Muharrem İnce'ye oy veriyoruz.
Yani biz tamam Erdoğan gitsin de bu Kılıçdaroğlu da gelmesin. Bu ülkeye Muharrem İnce gelirse daha iyi olacağını düşünüyoruz. Onlar da böyle toplu şekilde yine Muharrem İnce'ye oy vereceklerini söylüyorlar. Ama kanallar hep kesiyor, onları yayınlamıyor. Biz kanalın ismini gördük, takip edeceğiz. İnşallah yayınlanırız. Teşekkür ediyorum.
Yarın izlersiniz. Evet, buyur kardeşim.
Şunu demek istiyorum. Bu 20 yıllık iktidar değişirse eğer, yeni gelecek iktidar şunları dikkate alması lazım. Gençler. Önemli olan gençler. Eğitim sisteminin en baştan değiştirilmesi lazım. Ben Muharrem İnce'ye inanıyorum. Muharrem İnce ikinci tura kalmazsa Kemal Kılıçdaroğlu mutlaka kazanacaktır belli ki. Ondan sadece eğitim sistemi, liyakat olması, torpil asla olmaması istiyoruz yani. Budur.
Size de bir önerim var. İnsanlara sürekli yani Tayyip Erdoğan'la Kılıçdaroğlu kalır mı diye sormayın. Muharrem İnce'ye de sorun. O zaman gerçeği göreceğiz.
Daha dün geldim şuraya il başkanlığına. Tamam mı? İl başkanlığına geldim, istifamı verdim. Neden verdim? Ben 7 seneden beri Bursa Osman Gazi Belediyesi'ne hizmet yaptım. 5 kuruş da tazminat almadım. İşte Türkiye'nin yani çok kötüye gidiyor durumu. Neden kötüye gidiyor? Şundan diyeceğim. Bir kıyma, şurada bak şey var, gül et var. Bir kıyma olmuş 219 lira. İşsizlik oldu gibi desen şeyde, saf şeyinde. He, şimdi şunu söyleyeyim. Şimdi ne olur? Erdoğan gelirse ne olur? Erdoğan gelirse yine aynı lezzetlik yaşanır. Ben bunu şey yapıyorum. Çünkü ha bak sor.
Abi şeyi sorayım. Dolar 20 lira bugün.
Evet, evet.
Seçime 30 gün var. Euro 22 lira.
Evet. Evet.
Onu nasıl değerlendiriyorsun?
Kardeşim, ben bunu nasıl yerine? Benim dolarla işim oluyor. Benim ekmekle işim oluyor. Neden? Ha bak gör, arabalarına gör. Bak AK Parti'nin arabalarına gör. İşte buyur. Bunlara gidiyor.
Vallahi biz hayatımızdan memnunuz, bilmiyorum sizleri.
Neden abla?
Ne olacak bu rahatlık var mı? Şu insanlara bak, para yok da nereye çıktılar? Yok oğlum yok. Kör, kör inkarız biz hepimiz. Hadi hoşça kal.
Nankör mü insanlar abla?
Evet evet. Öyle çok şükür bin şükür diyen yok. Yok.
Abla oyunuzu kime vereceksiniz?
Vallahi Tayyip'e veriyorum ben oyumu.
Öyle mi?
Evet.